Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. Beğenileriniz çok önemli, çok kıymetli, beni motive ediyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye tarihinin çok önemli bir seçim sürecinden geçti ve bu seçim süreci önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisini ve özellikle dolar tutanları, altın tutanları ve borsada yatırım yapanları nasıl etkileyecek, bu konulara değineceğiz. Yine A B D borsaları tarafında bir miktar düşüş var. Bu düşüş devam edecek mi? Önümüzdeki süreçte A B D borsalarındaki beklentilerimizi konuşuyor olacağız. Türkiye son bir yıl içerisinde iki tane seçim yaşadı ve bu son seçim Türkiye tarihi açısından çok önemli bir kırılım noktası. AK Parti yirmi üç yıl sonra ilk defa birinci sırayı kaybetti. Bu durum Türkiye siyasetinde büyük bir paradigma değişimi anlamına geliyor. Yani bir dönem kapandı, yeni bir dönem başlıyor. Şimdi mevcut ekonomik tabloya baktığımızda bütçe açığı büyük, Merkez Bankası net rezervleri eksi elli beş milyar dolar seviyesinde, döviz açığı fazla, bir yıl içinde ödenmesi gereken dış borç iki yüz on milyar dolar üzerinde ve Merkez Bankası'nın şu andaki brüt rezervleri de arkadaşlar bunu karşılayacak durumda değil. Merkez Bankası'nın brüt rezervleri yüz yirmi beş milyar dolar seviyesine inmiş durumda. Yine yerleşiklerin mevduatında döviz payı yüzde elli sekiz üzerine çıktı. Enflasyon yüksek, daha da yükselme potansiyeli içeriyor. Alım gücü düştü, maaşlar iki bin yirmi bir yılına göre yüzde elli seviyesinde eridi. İşte bu ölçekte ekonomik program devam edecek mi? Gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan gerekse Bakan Şimşek devam edecek dedi. Mevcut ekonomik programın devamı için faizler yükselmeli, vergiler arttırılmalı, kamu giderleri azaltılmalı. Bu da daha fazla kemer sıkma ve yoksulluk demek. Zaten insanlar geçim derdinde, esnaf zor durumda. Bu son seçim itibariyle siyasi iktidar güç kaybetti. Bu güç kaybı neticesinde bu zorlu ekonomik programı nasıl uygulayacak? Siyasi gücünü kaybeden bir yönetimin bunları yapması zor. Ekonomik programın uygulanması, uygulansa da başarılı olması zor. Dolara bakalım. Seçim bitti ama dolarda belirsizlik devam edecek. İşte bu belirsizlik mevduat sahiplerinin T L'ye dönmesini zorlaştıracak. Dolara hem bireysel hem de kurumsal talep artacak. İşte bu kıt dolar ortamında bu talebin de yüksek olması Türkiye'deki ekonomik risklerin devam edeceğini gösteriyor.
Evet, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizi arttırıldı ama bu artış gördüğünüz gibi enflasyonun altında kalıyor ve bu durumda elbette T L'yi desteklemiyor. Şimdi dolar kurundaki belirsizliğin devam edeceğini konuştuk. Burada arkadaşlar seçim sonrası dolar kurunda benim beklentim otuz beş T L seviyesindeydi ve piyasada genel anlamda böyle bir beklenti içerisindeydi. Baktığımızda seçim sonuçlandı ama kurda gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı yönlü hareketler var. Peki insanlar kur mu satıyor? Evet, seçim sonrası ilk gün ödemeler açısından bir miktar kur satıldı ama bugün itibariyle yeniden kura talep olduğunu görüyoruz. O zaman Merkez Bankası yeniden rezerv harcıyor. Ve kurun olması gereken normatif seviye şu an itibariyle otuz beş T L'li seviyelerde ve bundan üç T L uzakta duruyor. üç T L eksik duruyor. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar özellikle bu ekonomik tablo ve mevcut iktidarın siyasi gücünü kaybetmesi kurdaki risklerin devamı anlamını taşıyor ve kurda önümüzdeki dönemde yeni sıçramalar bizi bekliyor olacak. Ve elbette kur tutulabilir de, bunun da tutulma olasılığı da var. Çünkü ekonomi yönetimi yıl sonu itibariyle dolar kurunu kırk T L seviyesinde hedefliyor ve enflasyonun da yükselmemesi için kuru tutmaya çalışacak. Bakalım buna gücü yetecek mi? Bu ölçekte de burada arkadaşlar dolarda durmaktansa dolar bazlı varlıklara, özellikle altına yönelmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü altında yukarı yönlü ons tarafta hareket devam ettiği için her ne kadar dolar T L tutulsa da ons bazındaki artış gram altın tutanları daha fazla kazançlı tutacak. Yani dolar, euro ve sterlin tutmak yerine altın tutmak daha rasyonel bir karar olacak. Özellikle dolar kurunda yıl ortasından önce kur kırk T L bandını aşarsa sakın ha sakın arkadaşlar gidip almayın. Bu yönüyle de büyük bir kayba uğrarsınız. Şimdi borsa tarafına bakalım. Evet, borsada seçim bitti. Normalde bir rahatlık olması gerekiyor ama seçim sonuçları Türkiye'de arkadaşlar belirsizliğin daha da artmasına neden oldu. Önümüzdeki süreçte mevcut ekonomi yönetimi siyasi gücünü bir miktar kaybettiği için ekonomik programı uygulamada güçlük çekecek ve önümüzdeki dönemde bu ekonomik programdan vaz da geçilebilir. Ekonomi yönetimi değişebilir. Olmaz demeyin, geçtiğimiz dönemlerde ekonomik programlarda birbirine zıt programlar uygulandı. Ve ekonomi yönetimi çeşitli dönemlerde topyekün değişti. Merkez Bankası başkanları değişti ve bu ölçekte arkadaşlar bu riskler bulunuyor. Bildiğiniz gibi uzun süredir borsadan uzak duruyorum ve buraya yatırım yapmadım. Uygun seviyeler olmadığını ve riskler içereceğini konuştuk. Bu yönüyle de arkadaşlar sizleri mağdur etmediğim için çok çok mutluyum. Çünkü baktığımızda borsa dokuz bin dört yüz seviyesine geldikten sonra bir türlü o seviyeyi aşamıyor ve bu düşen kanal içerisinde aşağı yönlü hareket devam ediyor. Burada kritik yer dokuz bin iki yüz bandı. Yukarıda dokuz bin dört yüz bölgesinin aşılması gerekiyor.
Burası aşılırsa on bine doğru hareketlilik olur ama daha fazla borsanın yukarı yönlü gitme potansiyeli düşük. T L bazında söylüyorum. Aşağıda sekiz bin dokuz yüzlü seviyeler ilk destek bölgesi ve bunun da altında arkadaşlar sekiz bin altı yüz bölgesi ana destek bölgesi. Eğer burayı kaybedersek borsada kanama daha da devam edecektir. Şöyle dolar bazında baktığımızda borsa üç yüz beş dolar seviyesine gelmişti. Buradan tekrar bir düşüş olduğunu gördük ve iki yüz seksen bir dolar bölgesi kritik bir eşik. Bu bölge kaybedilirse iki yüz altmış dolar seviyesine tekrar bir düşüş yaşayabiliriz. Önümüzdeki dönemde borsanın arkadaşlar gidebileceği seviye dolar bazında üç yüz yirmi dört dolar seviyesi ve baktığımızda burada da yüzde on on beşlik bir bant var yukarı yönlü hareket açısından. Bu durumda bence arkadaşlar çok makul bir durum değil. Borsanın yukarı yönlü hareketini devam ettirmesi için burada ekonomik programın, ekonomik tablonun düzelmesi, Türkiye'deki yatırım araçlarına güvenin yurt dışı piyasalarda artması gerekiyor. Bu ölçekte de ekonomik tablo ve son ölçekte de siyasi tablonun bu şekilde değişmesiyle beraber bu durumun zor olduğunu görüyorum. Borsada arkadaşlar uzak durmaya devam edeceğim. Şimdi altın tarafında jeopolitik riskler arttı ve özellikle İsrail Suriye'deki İran elçiliklerini bombaladı. Bu da altında bir iki bin iki yüz bandının aşılmasını ve buranın üzerinde kalmasını sağladı. Elbette altında yukarı yönlü hareketin, trendin devam etmesini bekliyorum. Çünkü altın iki bin yetmiş beş iki bin seksen dolarlı bölgeler vardı. Burayı iki bin yirmi yılından beri aşamıyor ve bu bölgenin aşılmasıyla beraber zaten iki bin iki yüz dolar bandını bu yılın Şubat ayında beklediğimi iki bin yirmi üç yılında çok söyledim. Şubat'ta olmadı, bana çok kızdınız ama Mart ayında oldu arkadaşlar. Yani bir aylık bile değil sapma. Bu yönüyle de böyle tabii ki tam ben bazen yayınlarımda tarih veriyorum ama burada bir ay önce olur, bir ay sonra olur ama bir şekilde olur. Ve altında bu yıl ortaları itibariyle ons altında iki bin dört yüz doları beklediğimi, bunun da üstünde bekliyorum. Yılın sonuna doğru bu artış da görülebilir. Burada arkadaşlar iki bin dört yüz dolara gelen ons altın, onun üstüne gelen ons altın gram altında üç bin T L üzerine taşıyor olacak. Artık ons altında iki bin iki yüz bölgesi önemli bir destek bölgesi. Buraya gelirse hem ons altın hem de gram altın alınabilir. Gram altında da ons altının agresif yükselmesi ve dolar T L'nin de gıdım gıdım yükselmesiyle yukarı yönlü çifte kazanç devam ediyor. Burada arkadaşlar iki bin dört yüz T L bölgesi bir sınır. Bu bölgenin aşılmasıyla artık üç bin T L'li seviyeler bu yılın ortası itibariyle gündeme gelecektir. Varlıklarınızı farklı dolar bazlı varlıklar olan A B D borsaları, kripto varlıklar şeklinde yatırım yapamıyorsanız arkadaşlar gram altın tutmanızda fayda olduğunu düşünüyorum.
Küresel piyasalarda Fed'in faiz projeksiyonu etkili oluyor ve Amerika'dan gelen son veriler, özellikle arkadaşlar burada imalat satın alma müdürleri endeksinde elli nokta üç seviyesinde geldi. Beklenti kırk sekiz nokta beş seviyesindeydi. Bu veri de A B D ekonomisinin güçlü olduğuna dair bir sinyal olarak algılandı. Zaten Mayıs ayında Fed'den herhangi bir faiz değişimi beklenmiyor. Haziran ayında da baktığımızda Fed'in faizleri yirmi beş baz indirme olasılığı yüzde altmış iki seviyesinde seyrediyor. Önceki yüzde elli altı idi. Daha önceki hafta yüzde altmış üçtü. Ve burada faiz indirme beklentisi arttı ama piyasalarda arkadaşlar şu an itibariyle ekonominin güçlü olmasından dolayı Haziran ayında Fed faiz indirmezse kaygısı fiyatlanıyor ve baktığımızda Nasdaq arkadaşlar on sekiz bin seviyesinde seyrediyor. Burada şu yükselen kanal içerisindeki hareketlilik devam ediyor. Önceki dönemlerde de bu kanal taban seviyesine geldi. Burada tutunması önemli. Buradaki yükselen trend kaybedilirse aşağıda elli günlük hareketli ortalama var. on yedi bin sekiz yüz yetmişli seviyeler önemli bir destek bölgesi. Buradan dönmesini beklerim ve buradan dönmesi iyi olacak. Burayı kaybedersek on yedi bin beş yüze kadar sarkma görebiliriz. on sekiz bin dört yüz elli beş bölgesi aşıldıktan sonra Nasdaq tarafında on dokuz bin beş yüz seviyesi kanalın üst bant bölgesi yeni hedef olacak. S and P beş yüz tarafında da yine bu yükselen kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Ve burada da arkadaşlar yirmi bir günlük hareketli ortalama sınırında beş bin yüz yetmiş beşte, yine onun da altında elli günlük hareketli ortalama önemli bir destek bölgesi beş bin altmış üç bölgesi, beş binde burada psikolojik eşik. Yukarıda beş bin iki yüz kırk üç direnç bölgesi, bu bölgenin üzerindeki kapanışlar bizi beş bin beş yüz elli beş seviyesine götürecek. A B D borsalarında Kasım ayına kadar genel anlamda bir yükseliş trendi olmasını bekliyorum. Mayıs ayı gibi bir miktar satışlar gelebilir ama Ağustos sonrası tekrar bu hareketlilik devam edecek. Çünkü seçim dönemlerinde A B D borsaları yükseliyor ve Trump'ın seçimi kazanması A B D borsalarını daha da desteklemiş olacak. A B D borsalarındaki hisse senetlerini Quantfury üzerinde alıyorum. Quantfury üzerindeki hisse senetlerimiz Coin, Mara, MicroStrategy, bunlar daha çok kripto paralarla ilintili hisse senetleri ve Reddit hissesi ekledim arkadaşlar. Reddit'te güzel bir yükseliş olmuştu. Sonrasında düzeltme oldu ve burada kırk beşli ellili seviyeler ilerleyen dönem açısından önemli bir alım fırsatı. Yeni bir hisse, sosyal bir medya topluluğu ve gücü de önemli. Bu yönüyle bir miktar aldığımı ifade etmek istiyorum. Diğer hisse senetlerimiz Nvidia, A R M, S M C I, A M D, A I, Palantir, Meta, Uber, Tesla, Apple, Google, Microsoft, Amazon, T L T, Q Q Q, S P E, altın fonu G L D, gümüş fonu S L V ki bu altın fonu ve gümüş fonu arkadaşlar direkt altın ve gümüşü takip ediyor. Birebir takip ediyor. Evet, Amerikan borsalarındaki hisse senetlerini Quantfury üzerinde alıyorum. Çünkü burada alım ve satımda herhangi bir komisyon yok. Aynı zamanda bir miktar kaldıraç kullanıyorum arkadaşlar. Burada da herhangi bir taşıma maliyeti yok. Burada yirmi kata kadar kaldıraç var. Elbette bu yüksek bir kaldıraç. Bunu kullanmanızı önermiyorum ama küçük kaldıraçlar kullanabiliriz. Quantfury davet linki videonun altında. Dileyenler oradan gidip platformu inceleyebilirler. Hoşunuza giderse arkadaşlar kayıt olursunuz, para yatırırsınız, işlem yaparsınız. Kripto para ekosisteminde Bitcoin ve altcoin'lerde bir düşüş var. Bunun bir nedeni işte F E D beklentilerinin bir miktar olumsuza dönmesi. Diğeri ise Bitcoin Spot E T F'leri tarafında bir miktar çıkış var. Bu Bitcoin'i olumsuz etkiledi. Bitcoin olumsuz etkilenince altcoin'lerde bu paralelde düştü. Burada arkadaşlar altmış dört bin yedi yüz seviyesi bizim ilk destek bölgemiz ve aşağıda olası düşüşlerde altmış üç bin altmış bir bin bandı gelirse hem Bitcoin açısından hem de altcoin'ler açısından önemli bir alım fırsatı olacaktır. Çünkü Bitcoin ve altcoin'lerde boğa trendi içerisinde bulunuyoruz. Döngüsel olarak yükselişin devam etmesini bekliyorum ve Bitcoin'de halving var yirmi Nisan itibariyle. Bu halving de hem Bitcoin'i hem de altcoin'leri olumlu etkileyecek. Bu yönüyle sizlerle daha önce paylaşmış olduğumuz altcoin sepetimizi tutmaya devam ediyoruz ve bu düşüşü kademeli alım fırsatı olarak kullanabiliriz. Söyleyeceklerim bu kadar. Soru, görüş, öneri ve isteklerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Onları tek tek okuyorum ve bir sonraki videomda değerlendiriyorum arkadaşlar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.